Uğur Bilgin İrem Uslu. Ünlü oyuncu Uğur Bilgin geçtiğimiz Haziran ayında Sapanca'da İrem Uslu ile nişanlanmıştı. Uğur Bilgin ile İrem Uslu yirmi altı Ağustos'ta nikah masasına oturdu. Çift, Kanlıca'daki bir mekanda hayatlarını birleştirdi. Uğur Bilgin'i, Güldür Güldür ekibindeki arkadaşları da yalnız bırakmadı. Rüştü Onur Atilla ve Aylin Kontente de düğüne katılan isimler arasındaydı. Kaan Urgancıoğlu Burcu Denizer. Son dönemin popüler oyuncularından Kaan Urgancıoğlu'ndan sürpriz bir haber geldi. Kaan Urgancıoğlu, sevgilisi Burcu Denizer ile yirmi iki Haziran'da Yunanistan'ın başkenti Atina'da evlendiğini duyurdu. Ünlü oyuncu, nikah karelerini de sürpriz notuyla paylaştı. Kısa bir süre sonra Burcu Denizer'in hamile olduğu ortaya çıktı. Çiftin erkek bebekleri olacak. Ahmet Kural Çağla Gizem Çelik. Ahmet Kural, dört yıldır birlikte olduğu Çağla Gizem Şahin ile Bodrum'da evlendi. Çiftin nikah şahitleri Devrim Yakut, Alp Güler Berat Bumin olurken düğüne katılanlar arasından Özge Gürel Serkan Çayoğlu, Pelin Karahan Bedri Güntay vardı. Eda Ece Buğrahan Tuncer. Yaklaşık dört yıldır birlikte olan Eda Ece ile Buğrahan Tuncer, ilişkilerini resmiyete döktü. Ünlü çift, yılın en uzun günü olan yirmi bir Haziran'da evlendi. Beşiktaş'taki bir otelde gerçekleşen düğünde, Eda Ece'nin nikah şahitliğini menajeri Gaye Sökmen, Melda Narmanlı Çimen, Ayşegül Aldinç ve Merve Karakimseli yaptı. Melike Şahin Sedat Arpalık. Tutuşmuş Beraber, Delikan ve Pusulan Rüzgar gibi şarkılarıyla tanınan Melike Şahin de bu yaz dünya evine girenler arasında. otuz dört yaşındaki müzisyen, altı yıldır birlikte olduğu sevgilisi Sedat Arpalık ile Haziran'da evlenerek hayatını birleştirdi. Ezgi Mola Mustafa Aksakallı. Yaklaşık dört yıldır aşk yaşayan Ezgi Mola ile Mustafa Aksakallı, sekiz Mayıs'ta Beşiktaş'taki bir otelde hayatlarını birleştirdi. Ezgi Mola'nın nikah şahidi Enis Arıkan, Mustafa Aksakallı'nın şahidi ise Sinan Engin oldu. Ezgi Mola, yirmi beş Mayıs'ta hamile olduğunu duyurdu. Çiftin erkek çocuk beklediği öğrenildi. Selim Bayraktar Emel Karaköse. Selim Bayraktar ile Emel Karaköse mutluluğa evet dedi. bir Mayıs'ta Antalya'da düzenlenen düğüne bu mutlu günlerinde çifti, aileleri ve yakın dostları yalnız bırakmadı. Selim Bayraktar ile Emel Karaköse, ilişkilerini evliliğe taşımaktan dolayı oldukça mutlu olduklarını dile getirdi.